Ee, Antalya'da yaşıyorum. YouTuber'ım. Balıkçılıkla, dalışla, yani genel olarak denizde, kampla vesaire böyle şeylerle ilgileniyorum. Onların çekimini yapıyorum. Buraya gelip bu projeyi görürseniz eminim kendinize diyeceksiniz ki ben de atmamalıyım, yani ben de bu insanlara katılmalıyım ve bu denizi, doğayı kirletmemeliyim diyeceksiniz. Çünkü gerçekten çok güzel bir şehirde, çok güzel bir dünyada yaşıyoruz ve bunu önümüzdeki nesillere, çocuklarımıza, onların çocuklarına da aktarmak için böyle şeyler çok gerekli gerçekten.
Türkiye'de bir ilk olan Yüzey Suyu Atık Kapanı'nı bugün birlikte inceleyeceğiz.
Arkamızda gördüğünüz ağlar aslında e, balıkçıların atık olarak attıkları ağlar. Ve biz onları Deniz Kıyı Yönetimi Şube Müdürlüğümüzde diktik, file haline getirdik ve burada atık kapanının bir malzemesi olarak da ayrıca değerlendiriyoruz. Dolayısıyla burada kullandığımız her şey çevreci. Evet, şu anda Arapsuyu bir deresinin önündeyiz. Burada balık geliş geçişi olan bir yer değil. O nedenle fileleri çok rahatlıkla uygulayabildik. Şimdiye kadar biz sadece bir dereden yetmiş beş kilo kadar atık topladık. Hem Arapsuyu bir deresinde hem Arapsuyu iki deresinde bunları uyguladık. Hiçbir atık artık denize ulaşmıyor. Buraları biz artık kontrol altına aldığımızı söyleyebilirim.
Özellikle tek kullanımlık plastikler burada çok sayıda var. Bunları topluyor ve denize karışmasını engelliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ve Muhittin Böcek Başkanımıza çok teşekkür ediyorum bunun için.